Öğrenci arkadaşlarımız da merak ediyor, bunu biliyorum. Ee, hatta sürekli de soruyorlar, ben onları cevaplamaya yetişemiyorum. Ee, bu dönem sınavlar online olur mu?
Yani pandeminin gidişatına bağlı. Ee,
Nasıl görüyorsun gidişatı?
şimdi ben bir yerde bir yazı okumuştum. Tam nerede olduğunu hatırlamıyorum. Bir eğitim sitesinde şöyle bir şey YÖK'te konuşuluyor dendi. Ama bunun garantisi yok.
Evet.
Yani ben duyduğumu söylüyorum. YÖK şunu düşünüyormuş hani örgün dediğimiz gidilen üniversitelerde online eğitime dönülse bile açık öğretimlerin sınavlarının yaygın şekilde daha böyle rahatlamış yani e, önlemler alınmış diyeyim yüz yüze yapılması ihtimali var. Ama bu sene de şunu gördük. Yani bizim sayfalarımıza gelenlerden sen de biliyorsun. İnsanlar diyor ki hocam online sınav daha zor.
E, tabii yani neden zor?
Kopya azaltmak için zor.
Evet.
Zaten süreyle cebelleşiyorsun.
Evet.
Ve riskli de aslında. İnternetin gidebilir, elektriğin gidebilir, tekrar girersin o bu.
Tabii.
Ee, benim öngörüm şu. Olma ihtimali var, olmama ihtimali de var. Her şey gidişata bağlı. Yine sayılar tamamen şu şartlarda olmaz. Şu gidişatta. Biraz rakam artsa da hani diyelim ki şu seviyede diyeyim ama bu seviyeye çıkarsa yap- yapabilirler.
Ben ekstra bir not da düşmek istiyorum. Şimdi AUZEF sınav tarihlerini yayınladı.
Evet.
Ee, hafta sonu olarak yayınladı. Normal yüz yüze olacakmış gibi yayınladı.
İki gün. Hı hı.
Ee, şu an için herhangi bir aksilik olmazsa yüz yüze olacağı kesin gibi duruyor. Tabii ülkenin gidişatına, pandeminin durumuna göre bu da değişir.
YÖK'ün alacağı kararlar.
Ee, şimdi bunu da
Yani online altyapısı var AUZEF'in. İstediğinde yapabilir.
zaten yaptı da biliyorsun.
Yaptı.
Ee, ufak tefek sıkıntılar olsa da genel anlamda iyiydi.
Olur olur. Çok iyiydi aslında.